Herkese merhaba arkadaşlar, ben Suya, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok mutluyum abi. yirmi bin liralık bir kasayla Flaming Hot Extreme'nin Bellink oyununa geldik. Umarım güzel güzel kazançlarımızı elde ederiz. Mutlu bir haberle geldik arkadaşlar. Belling'deyiz. Şu anda sponsor sitelerimde iki tane, hatta üç tane sistemde var. Bir Nitro Bahis ki en iyisi Nitro Bahis'ti. Şu anda da Nitro Bahis'te oynuyorum arkadaşlar. Ee, bir Portobet, bir Ajaxbet'te var. Üçünün linkini de ben yorumlar kısmına sabitlerim. Herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamadan oyunlarınızı güvenilir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Devam. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Şöyle güzelinden Bellink oyunlarında güzel bir kazançla başlayalım ya. Arkadaşlar sık sık Bellink videoları atmaya başlayacağım bu arada. Normal E G T'yi de oynarız. Ama Bellink gelmişken abi seviyorum ya Belling'i. Gerçek kasinoda da çok oynamışlığım vardır. Çok severim abi Bellink oyunlarını. O yüzden gerçi yani bu sitelere gelmişken oynayalım abi ya. Hadi bakalım. Bugün güzel bir kazanç elde edebilirsek süper olur. yüz liradan çevirim atmaya devam ediyorum. Hatta böyle düz bet değil de şöyle, e, yüz yirmi falan varsa aslında yüz elli olur. yüz elliden çevirelim bakalım. yüz elliden başlayalım abi. İddialı da bir rakam, e, attım bu sefer. Çünkü erken de yiyebilir. En azından biraz daha oyun oynayalım. Güzel. Girdik abi. altı yüz, altı yüz, yüz elli, üç yüz var. Güzel. Gayet güzel burası. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle çevirelim. Bir tane daha yüz elli geldi. Güzel oğlum. Güzelsin oğlum. yedi yüz elli daha geldi. Buradan güzel bir ödeme alacakmışız gibi duruyor. Abi bitirme. Ne olur bitirme. Abi bitirmeseydin ya. Vallahi iyi ödeme alamadık arkadaşlar ama sağlık olsun. iki bin yedi yüz liralık bir ödemeyle tekrardan en azından ana kasama yakınlaştırdı diyebiliriz. Devam. Hadi bakalım. Ana kasamın civarlarındayım diyebilirim ya şu anda. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada içeriklerim hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Son zamanlarda izleyen arkadaşların yüzde altmış beşi maalesef kanalıma abone değillermiş. İstatistikler yalan söylemiyor maalesef. O yüzden o konuda beni desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi herkese çok teşekkür ederim abi. İyi ki varsınız. Sağ olun. Hadi bir bonus bonus bir Berlin tekrardan. Güzel bir ödeme.
Şu Grand'i alırsak bitti zaten olay. Yani Grand bitiriyor olayı tamamen. yüz elli bin lira. Abi dörtlü değil, beşli beşli gelmen gerekiyor. yüz elliden devam ediyorum bu arada çevrimlerime. Bu Reels Boost ne demekti ya? Bunu ben bilmiyorum bu arada. Bilen, bil-, bilen varsa arkadaşlar aranızda yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Bu arada üç tane sitede var dediğim gibi Türk sitelerinde. Üçünün linkini de ben aşağıya bırakacağım. Ee, yakın zamanda Telegram'a katılırsanız şeyi görmüş olursunuz. Ee, B-Link oyunlarında oynanacak free spinler ekleyeceğiz arkadaşlar artık sizlere. Oradan ücretsiz bir şekilde çekim verebilirsiniz. Zaten bu, e, sitelerde de deneme bonusu mevcuttur. Orada da deneyebilirsiniz. Gayet yararlı, gayet güzel. Çevriminde hiç sıkıntı olmayan sitelerdir. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Ya şu anda biz konuşurken fena yedi bizi oyun. Umarım bu şekilde devam etmez. Bu yakışmıyor çünkü oğlum sana. Hadi. yüz elli oyuna biraz kalın geldik. Biraz durduralım bakalım. Bu arada, e, bir tane yorum okumuştum. Yani oyunu durdurarak seyir zevkini mahvediyorsun diye. Ama ben bunu taktik olarak durdurmak zorunda hissediyorum kendime. Bu benim oynadığım taktik. E, o, o arkadaş da tekrardan izliyorsa haberi olsun. Güzel bu arada. iki bin iki yüz elli liramız var. bin beş yüzümüz var. altı yüzümüz var. yedi yüz ellimiz var. Süper abi. Burası süper girdik. Burada çok güzel girdik. Umarım, umarım güzel şekilde atmaya devam eder. Direkt bitirmez. Abi son spin bitirme. Güzel, tamam. En azından spin atmaya devam edeceğiz. Hadi bakalım. Güzelsin oğlum. Güzelsin oğlum. Hadi bitirme. Ne olur böyle bitirme. Güzel, güzel. En azından spin atmaya devam edeceğiz. Burayı da fullledik bu arada. ikiye çarpacak diyebiliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Hepsini tamamlarsa da üçe veya dörde çarpıyordu. Son spin bitirme. Ah be. Olsun, sağlık olsun abi. ikiye çarpmıyor musun? Çarpmıyormuş. Tamam, sıkıntı yok. altı bin yedi yüz elli liralık bir kazanç elde ettik. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Tekrardan ana kasamın civarlarındayım diyebilirim. Biraz daha durdurmaya devam edeceğim.
Bugün biraz fazla heyecanlıyım ya. Belling gerçekten çok severim. Severek oynadığım şeyler yani. E G T oyunları. Hadi bakalım. Tamam, artık durdurmadan normal bir şekilde oyunla, oyun, oyunumuzu oynamaya devam edelim. Bir de bonus görebilirsek eğer çok tatlı olur aslında. Hadi be oğlum. Yani kasamı ikiye katlasa sadece yeterli olacak bu arada. Şu anda maalesef işkence çektiriyor. Betimizi biraz arttırmak istiyorum. En azından girerse sağlam bir ödeme alalım ya. iki yüz elliden girerse çok iyi olur. Girmezse de bu kadar heyecan, bu kadar heves boşa çıkmış olacak ama en azından eğlenelim yani. Yani bir tane daha atamıyor musun be? Bir tane daha ya. Bu kadar zor olamaz ya. Şu anda üçlü üçlü dörtlü dörtlü geliyor. Umarım o beşliyi de yakalayabiliriz bir kere daha. Bak üç bin yedi yüz elli vardı mesela. Üçlü yine. Devam bakalım. Abi giremedik değil mi? Dörtlü yine. Abi bir tane daha veremiyorsun değil mi ya? Bir tane daha ya. Biraz daha devam edelim bakalım aynı betten. Betimi düşürmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum var. Siz beti arttırmaya ya da beti düşürerek oynay- oynayarak, korkarak oynarsanız oyunda size vermeye korkar. Çekip gideceksiniz diye korkar. Anladınız mı? O yüzden ben yani bu benim kendi düşüncem bu arada. O yüzden kesinlikle bet düşürmüyorum. Düşürdüğüm zaman da ki çok nadir yani çok fazla düşürmüyorum. Ama burada paramızı yiyecekmiş gibi duruyor. Of Grant.
Aslında sadece bir kere daha girebilsek. Başka bir şey istemiyorum ya. Cidden bak. üç yüz T L. Son on spin arkadaşlar. Burada yüksek ihtimalle paramızı yiyecek. Ama olsun, denedik. Size de göstermiş oldum. Yarın yine Belling atacağım. Yani Belling atmaya sürekli başla, başlayacağım arkadaşlar. Bence daha iyi. Her zaman kazanamayız tabii ki. Son videolarımız hep kaz-, kazançtı. Yani girdik mi lan? Girdik girdik girdik, güzel.
Congratulations!
Bu Reels Boost, Boost ne demek acaba ya?
You've triggered the bonus feature.
Son iki spinde girdik bu arada. O ne demek bilmiyorum ya. Bir tane mini geldi, bin lira. bin lira daha geldi, güzel. Tamam. Olur oğlum olur. Hiç sıkıntı yok. beş bin lira çok güzel. beş bin lira süper abi. yedi yüz elli daha süper abi. Çok iyi. Döndük galiba ya. Vallahi döndük. Vallahi billahi döndük. iki bin beş yüz daha geldi. Abi döndük döndük. Çok güzel. Çok güzelsin oğlum benim. Süpersin ya sen. Full doldursana. dörde çarp bir de. Direkt çekimimizi verip gidelim. iki x'e şu an doldurduk. iki x'i şu anda doldurduk. Abi burada süper bir ödeme var. Süper bir ödeme var. Çok güzel bir ödeme var burada. Bitirme bir de. Olsun burada inanılmaz güzel. Bak inanılmaz güzel ödeme var burada. Ne kadar? on dokuzda ikiye çarpacak galiba. otuz sekiz bin beş yüz liraya koyduk direkt. otuz sekiz bin beş yüz lirayı direkt koyduk abi. Direkt koyduk. Muhteşemsin ya sen. Süpersin lan sen. İnanılmaz iyi oldu ya bu. Vallahi tam bitti derken kırk bin liralık bir ödeme aldık. Kasayı da ikiye katladık. Hadi burada küçük bir ara ödeme yap. En azından kırk bin lirayı göre, görüp çıkalım. kırk bin lirayı görüp çıkalım abi. Tam bitti derken, tam moraller bozulmuşken inanılmaz güzel bir kazanç elde ettik. Abi inanılmaz güzelsin ya. İşte Belling'i bu yüzden seviyorum ya. E G T'yi bu yüzden seviyorum. Ne zaman ne olacağı hiçbir şekilde belli olmuyor ya. Oh vallahi üzerimden bir yük kalktı. Kaybettim diye çok üzülmüştüm. Çok güzel oldu vallahi. Çok güzelsin abi ya. Süpersin ya sen. Böyle en kötü, e, otuz bin lira alt limit diyebiliriz bence. Ya da devam da edebiliriz, bilmiyorum. En azından böyle bir kırk bin lira yaparsa yine ara ödemelerle Belling'e girmese de ya da bir bonus falan çok tatlı olabilir aslında. Oh vallahi çok güzel oldu ya gerçekten.
Çok sevindim yani. Vallahi üstümden yük kalktı, <laughs> yemin ederim. Oh be. Hadi oğlum bir kere daha gir ya. Lan! Ah be, giriyor zannettim ha. Abi direkt yüz elli bin lira ha. Az para değil yani. Süper para. Hadi oğlum. Güzel lan, girdik girdik. İşte bu kadar ya. Burada kırk bin liraya tamamlar diye tahmin ediyorum. Abi sürekli de giriyoruz. Gerçekten çok iyi ya. Gerçekten bu durumu bayağı beğendim. Yani Belling'i zaten normal kasinoda da çok seviyordum. Artık Belling oyunlarındayım abi. Abi artık beni tutamazsınız, Belling oyunlarındayım. Yine sizler için ara ara normalde atacağım. Ama Belling'i bir hevesimizi alana kadar en azından. Burada ödeme alamadık bu arada. dört bin beş yüz olur, sıkıntı yok. Olur abi, sıkıntı yok. Devam. Belki bir kere daha sokar ya da bir ara ödeme yapar. Şu Grant'le girse zaten. Uf, dörtlü. Oh vallahi. Ya bu videoda biraz fazla konuştum farkındayım ama gerçekten çok heyecanlıydım. Kusura bakmayın. Hadi oğlum. Ya tabii normaline göre birleştirmelerinde daha az para ödüyor. Bu çanlar falan da e, çok fazla blokluyor aslında. Gir lan. Ah be. Bu çanlar falan da çok blokladığı için arkadaşlar. Yani ödemeyeceği zaman da çok sıkı kapatabilir kendisini. O yüzden dikkatli olmakta fayda var her zaman. Dikkatli olun yani. Sıkıntı yaşamayın abi sonra.
Ben zaten hiçbir zaman yeni başlayacak olan birisine kumarı önermem biliyorsunuz. Oynayanları doğru yerlere yönlendirmek isterim sadece. Güvenilir yerlerde oynamanızı isterim, o kadar. Hiç başlamadıysanız başlamayın arkadaşlar, dediğim gibi. İzlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Ya, videom hoşunuza gittiyse bir beğenip abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.